Hanımlar ve beyler, hepinize merhaba. Keşif Ekranı'na hoş geldiniz. Biz Terapi Takımı. Ben Sinan.
Ben de Cansu.
Bugün çok önemli, çok derin bir konuyu konuşacağız. Mevcut ilişkiniz olabilir, geçmiş ilişkiniz olabilir. Aldatılmış olabilirsiniz, istismara uğramış olabilirsiniz, terk edilmiş olabilirsiniz. Bu şu anki ilişkinizde size nasıl adım atacağınızı düşündürüyor mu? Veya gelecekteki ilişkilerinizde ne yapmanız gerektiği konusunda düşünceler içinde misiniz? Bugün Cansu'yla bu konuyu konuşacağız. Evet Cansu, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Yorucu bir hafta oldu bugün.
Evet, kesinlikle ama tabii ki terapi takımı bölümleri her seferinde heyecanlandırdığı için biz çekerken de zaten böyle. O yüzden büyük bir şevk ve motivasyonla geliyoruz. Umarım yorgunluğumuz ekranlara yansımıyordur.
Konuyu dinlemeden önce bilerek böyle girdim. Çünkü bu test olayı biraz sosyal medyada güzel geri dönüşler almamızı sağladı.
Evet.
Televizyondan izlerken özellikle insanlar YouTube'dan yani eşleriyle, sevgilileriyle bu testi yapmışlar ve güzel dönüşler aldık.
Evet, evet.
Öncelikle teşekkür ediyorum herkese. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone olmayan varsa lütfen abone olursa, beğenirse bizi motive eder ve yönetmene karşı da çok güçlü oluruz. Teşekkür ederim.
O zaman ben bu güçlü oluruz cümlenden sonra travmayla giriş yapayım. Şimdi bugün aslında daha öncesinden hatta yanılmıyorsam terapi takımının ilk bölümüydü. Travmalarımızın seçtiği partnerler diye. Özellikle ilk bölüm olarak orayı seçmiştik ve daha çok bu günümüz ilişkilerinde geçmiş travmalarımızın ilişkiler üzerindeki etkilerini incelemiştik. Ama orada biraz daha çocukluk dönemi travmalarımız, ailemizden gelen travmalara odaklanmıştık. Bu seferse biraz şuna değineceğiz. Travma dediğimiz şey kişinin kendini güvende hissetmeyip tamamen tüm bedeninin ve ruhunun alarm sistemini devreye dahil ettiği bir kısımdır ve bizler travmayı sadece içine doğup büyüdüğümüz ailelerden almıyoruz. Bazen içine girdiğimiz romantik bağlamlarımız, ilişkilerimiz de bizi travmatize edebiliyor. Yani örnek veriyorum, bir ilişkinin içine giriyorum. O ilişkide aldatılıyorum, fiziksel şiddet görüyorum ya da psikolojik şiddet görüyorum ya da işte örnek veriyorum ne olsun, kişinin ailesiyle problemler yaşıyorum ya da kişinin beni terk ediş biçimi ya da terk ettiği noktada hayatıma gelen işte olumsuz anlamda yansıyan detaylar yaşıyorum. Bu da benim sonraki süreçte maalesef ki bir partner seçimimi etkiliyor zaten. İkincisi ise sadece partner seçimiyle kalmıyor bu. Otomatikman partnerime yansıttığım problemler de Travmalarımın izini taşıyor. Yani benim davranışlarım, o ilişki içindeki genel olarak problem olarak ele aldığım kısımlar, tepkilerim, bunların birçoğu eğer bir önceki ilişkimde travmatize olduysam buradan besleniyor Sinan. O yüzden travmayı da şöyle kısaca bir açıklamış oldum.
Bana Sinan deyince niyeyse böyle bir garipsiyorum biliyor musun?
<laughs> Hala mı?
Hala garipsiyorum.
<laughs> Bir sene olacak bu bölümleri yayınlayalı. Ben çok fazla böyle romantik cümleler kurmayı sanırım ekranlar karşısında sevmiyorum.
Yok. Hayır canım, bu travmayı anlatırken tabii ki de romantik cümle kullanamazsın da böyle bir gülümseyesim geliyor.
<laughs> Hayatım falan. <laughs> Pek kullanmıyoruz ya, o yüzden olabilir.
Şimdi travma travma diyorsun ama travmanın sağlık açısından birkaç tane çeşidi var. Örnek veriyorum, trafik kazasında biri yaralandı. Ambulansla giden kişi de anons yapıyor. Travması şu şekilde diye. Aslında yaralanmaya da travma diyoruz. Veya yaşadığımız kötü bir olay, annemizin babamızın boşanması, kendimizin boşanması, kavga etmemiz travma. Travmayı bana psikolojik olarak bir anlatır mısın? Travma nedir?
Aslında çok güzel anlattın. Oradaki fiziksel yaralanma, burada da psikolojik yaralanma. Kişilerin bazen bakışı, ses tonu, kendisini ifade ederken karşı tarafı zorbaladığı bir kısım bile travmatik bir süreç etken yaratabilir. Yani aslında bizler ruhsal olarak birbirimizle iletişim halindeyken bazen fark ederek, farkına vararak, bazen de fark etmeden karşımızdaki kişinin zaten ya bizden önce açılmış olan yaralarına temas ediyoruz ya da yeni yaralar açıyoruz. Ve bu yaraları da zaten onarabilecek içgörümüz yoksa, aman ne var canım bunda, of sen de her şeyden travma oluyorsun, bana ne, bu senin problemin, içsel çatışman, git bunu kendinle çöz deyip içgörüsü olan bir insan gibi davranmıyorsak özellikle partnerimizin yarasının yanına yeni yaralar açıyoruz aslında. Biraz da durum bu şekilde gibi görünüyor.
Peki travma, yani bir travmatize olduk diyelim, üzüldük. Sonrasında neler oluyor? Travma sonrası belirtiler.
Travma sonrasında bazen bu travmalar birincil ya da ikincil travmalar diye ayrılıyor zaten. Biz bugün biraz daha o romantik bağlamlarımızın bizim üzerimizde oluşturmuş olduğu travmalara bakacağız. Genelde biz psikoloji alanında travmaları birincil travmalar ve ikincil travmalar, yani işte bir olayın içinde kendimizin olduğu kısımlar, ikincil travma dediğimizse biraz daha dışarıdan izlediğimiz, tam anlamıyla fiziksel olarak dahil olmadığımız kısımlar ve boyutlar. Bizler genelde bir travma sonrasında aşırı derecede tedirgin ve kaygılı hissediyoruz. Bazen bu agresyon olarak yansıyor ve travmanın sonraki halinde bir stres bozukluğu yaratışıyla birlikte kişi agresyonunu kontrol edemiyor, çok öfkeli davranışlar sergiliyor, ani gelen seslere karşı irkilmeler vesaireler meydana geliyor ya da işte aşırı derecede içe kapanma ya da aşırı derecede dışa dönük davranışlar sergiliyor. Çünkü İşte orada muhtemelen yaşamış olduğu durumdan kaynaklı bir donma tepkisi gelişti ve her bu yaraya temas anında yara da henüz iyileşmediği için otomatikman tepkiler veriyor aslında. Bunlar genel olarak travma sonrası stres bozukluğunun şu an tam anlamıyla belki de tüm semptomları söyleyemedim, aklıma da çok gelmedi aslında ama genel belirtileri bu şekilde. İlişki içine yansıdığı kısım şu. Örnek veriyorum, Ayşe üzerinden gidelim. Ayşe bir önceki ilişkisinde aldatıldı ve bunu da böyle çok acı bir yerden öğrendi, temas etti ve öğrendiği andan itibaren bu onun dünyasında bir yaraya sebebiyet verdi ve sonra ilişkisi bitti haliyle. Bittikten sonra bir süre şey dedi: Canım çok yanıyor, artık erkeklere güvenmiyorum, erkeklerin hepsi zaten bu şekilde aldatır, pislik insanlar vesaire diye <laughs> nokta nokta bip diye geçiyormuş orası. Ondan sonra erkeklere bir süre güvenmedi. Sonra ama bir gün tabii ki duygular kontrol edilemediği için karşısına biri çıktı ve birdenbire tekrar kendisini bir ilişkinin içinde buldu ama işte partneri ona geç cevap verdiğinde ya da işte bir yere gittiğinde ya da herhangi bir kız arkadaşıyla konuştuğunda vesaire bundan sonraki her kısımda o aldatılma travması canlandığı için flashbackler geliyor zihnine. Aa evet bak o da geç cevap vermişti. Şimdi işte şimdiki partnerim de geç cevap veriyor. Ben kesin aldatılıyorum. Ya da işte o da burada bunu yapmıştı. Çok romantik davranmıştı. Şimdilerde işte partnerim bana çok romantik davranıyor. O zaman kesin aldatılıyorum diye geçmiş travmatize olmuş anındaki o flashbackler canlanıyor burada ve maalesef ki bu şimdiki karşımızdaki danışana diyorum, <laughs> partnere yansıyor.
Partnerimize.
Partnerimize yansıyor. Ya da işte örnek veriyorum terk edilmek. Yine aynı şekilde aniden hiç haberi olmadan ilişkisinde pat diye bırakılan ve işte sabah uyandık aşkım canım bebeğim öğleden sonra ben senden ayrılmak istiyorum ve bitti. Şimdi aniden olduğu için de ani gelişen hayat değişikliklerine verdiğimiz refleks çok çabuk uyumlanamadığı için zihin uyumlanmayı bekleyene kadar donduruyor kendisini. Aslında bu bizim bence en mucizevi güçlerimizden biri. Çünkü o an doğrudan temas ettiğimde ne olacağını bilmiyorum. Zihnim beni donduruyor. <clears throat> Ben 3-5 gün hiçbir şeyin farkına varamıyorum. Terk edildim ama ne oldu? Sonra bir çözülme gerçekleşiyor. İşte o çözülmede de sağlıklı bir destek alamıyorsam bundan sonra her hayatıma kimi aldıysam ne zaman terk edileceğim? Beni terk edecek mi? Beni terk etmesin diye elimden geleni yapıyorum. Aşırı verici davranıyorum. Aşırı kaygılı davranıyorum. Ya da zaten şöyle bir savunma mekanizması geliştiriyorum. Diyorum ki zaten terk edileceğim. O beni terk etmeden ben onu terk edeyim. Tam ilişki kıvamına geliyor. Hop ben o kaygımdan dolayı partnerimi yarı yolda bırakıyorum ve gidiyorum. Bağlanamıyorum yani. Bir bağlanma problemi de oluşturuyor bir yerde gibi.
Mesela biz seninle kavga ettik. Ben de böyle kendimce normal, belki senin için veya biri için yüksek bir tepki verdim. Hep şu soruyu soruyoruz ya, olaydan böyle bir süre sonra sakinleştiğimizde neden böyle bir tepki verdim?
Soru. Bana sorsan, hayatım neden böyle bir tepki verdin? Ya da ben kendime gece kafamı yastığa koyduğumda neden böyle bir tepki verdim? Bu sorgulama sence ne demek?
Orada bir durumu çözümlemeye çalışıyoruzdur diye düşünüyorum. Yani verdiğin,
Yani kendimi suçlu mu hissediyorum?
kendi kendime soruyorsam bunu, ben neden böyle bir tepki verdim de diyorsan, zaten bu verdiğim tepki çok da bana uygun, bana ait bir davranış değildir. Doğru cümle bu oldu. Genelde ben seans odamda da en çok bunu sorgulatıyorum. İşte bu kaygı kime ait, bu öfke kime ait, bu davranış stili kime ait, sen bununla nerede tanışmış olabilirsin şeklinde. Bu kişiler de genelde zaten ya içine doğup büyüdüğü aileye gidiyor ya da diyor ki aa evet bu benim bir önceki ilişkime yansıyor sanki, orayı yansıtıyor bana. Önceden de ben böyle davranıyordum. Kimden öğrendim diyorum peki bu savunma mekanizmasını? Evet, önceki partnerim beni çok eleştirirdi. Ben şimdi de işte daha henüz eleştirilmeden ne yapıyorum? Onu eleştiriyorum. İşte daha henüz örnek veriyorum o bana şiddet uygulamadan ben ona şiddet uyguluyorum gibi savunma mekanizmaları da geliştiriyoruz. Yani kişi bence olumsuz bir deneyim geçirdiyse, anlattığın gibi ikimiz kavga ettik ve sen köşene çekildin, şeyi düşünüyorsun, ben neden Cansu'ya böyle davrandım? Acaba benim böyle bir davranmamın altında ne yatıyor? Ben de köşeye çekildim, dedim ki Sinan'a neden böyle davranıyorum? Böyle davranmamalıydım. Aslında bizim zaten istediğimiz ve aradığımız şey bu. Yani maalesef ki ilişkilerde de kişilerin yapamadığı kısım bu. Şimdi
Peki neden kadınlar genelde bütün erkekler aynı, hepiniz aynısınız cümlesini çok sık kullanıyor? Kadın da bu cümleyi söylemeye tetikleyecek şey ne sence?
tetikleyen,
Bunun bilimsel bir açıklaması olamaz ama sence senin fikrin ne?
şimdi bu da aslında travmanın savunması gibi bir yerde. Şimdi ben bir yerde zihnimde o travmamı normalleştirmem lazım değil mi? Şimdi Ahmet beni aldattı değil de tüm erkekler aldatıyor zaten demek biraz sonra aldatmada deneyimlediğim acının sorumluluğunu almamı engelleyecek. Ben de sorumluluk almıyorum aslında.
Peki sence bu doğru bir yöntem mi, yanlış bir yöntem mi?
Hiç doğru değil, şöyle doğru değil. Zaten bunu diyen biri varsa ve konu aldatılmaysa ya da terk edilmeyse ya da sürekli psikolojik şiddet görüyordur mesela eşi tarafından, partneri tarafından. Bence kişi böyle bir geçmişe dönüp bir dakika dur ya, bu ilk nerede başladı? Ben o zaman neden hep aynı insanları seçiyorum? Neden hep değerimi bana sorgulatacak, beni ezen, büken, ezip büküp kendini tatmin eden kişileri seçiyorum? Örnek veriyorum, psikolojik şiddet, yoğun psikolojik şiddet uygulayan biriyle birlikteysem.
Tamam, bunu sana çok güzel çok güzel bir yere değindin. Bunu yaptın. Yani ben sana psikolojik şiddet veya fiziksel şiddet uyguladım. Fiziksel demeyelim, psikolojik şiddet uyguladım. Sen de bana yine genelde şu cümleyi kurdun. Korktuğumda içime kapanıyorum. Bu senlik bir durum değil.
Bunun temelinde ne yatıyor?
Kişi burada şunu fark etmiştir. Bu seninle başlamadı. Bu işte senden önceki partnerimde başladı ya da anne baba arasındaki bir ilişkiden etkilendim. Onlar bizim üçüncü ebeveynimiz çünkü. Karşı tarafa şunu söylüyor yani hani lütfen bu davranışımı üstüne alınma, üstüne alınıp bana saldırma ya da bunu kendine bir tehdit olarak görme. Bu davranış seninle ilgili değil. Ben artık bunu fark ettim ki bu arada fark edilen davranışlar bir şekilde sağlıklı hale geliyor.
Peki kadın üzüldüğü zaman veya kabuğuna çekildiğinde erkek ona nasıl yaklaşmalı?
Üzülmenin ve tam onu diyecektim.
Kadından kadına göre tabii ki değişir ama ne yapmalı mesela bir erkek?
Şimdi üzülmenin ve kabuğa çekilmenin <laughs> anladım, ben üzünce kabuğuma mı çekiliyorum?
Hani ben ne yapmalıyım? <laughs>
Soru işareti. Üzülüp ve kabuğa çekilmenin bin bir türlü hali vardır diye düşünüyorum. Ama kimi üzüntü ve kabuğa çekilme kısmı aslında birer çığlık, birer ben buradayım demek, hadi gör beni, benimle ilgilen, gel yanıma, biraz konuşalım, hadi bana pişman olduğunu <laughs> söyle vesaire vesaire işte gibi. Ama kimi kabuğuna çekilme kısmı da kadının gerçekten kendi iç dünyasıyla temasa geçtiği bir noktadır. Ya ben gerçekten niye yaşıyorum bunu ya da bu kişiyi neden seçtim, niye hep aynı şeyleri yaşıyorum ya da acaba ben burada nasıl bir hata yapıyorum, karşı tarafa neden zarar veriyorum ya da kendime neden zarar veriyorum gibi. Bence ya olayın özü biraz da şu, tabii ki tartışmalarda şu çok zordur. Sen geldin bana dedin ki ya Cansu şu an ne istiyorsun? Kabuğuna çekilmek mi istiyorsun yoksa benim senin yanında olmamı mı istiyorsun? Yani yüzde oranıyla baktığımda yanımda istersem hayır deme <laughs> olasılığım çok yüksek. Burada da ters matematik geçen bölümlerde de işlediğimiz kadarıyla. Herhalde hayır dersem
Ama seni yalnız bıraksam da yine kızacaksın.
bu sefer de yalnız bıraktığın için <laughs> yani dedim ya zor biraz diye.
Ne yapayım?
Burada sanki yapmamız gereken şeyden bahsediyorum.
Hani senle de olmuyor, sensiz de olmuyor diyorlar.
Bence konu kadınsa kadın gidip erkeğe açık iletişimle sormalı. Erkekler genelde istediğini söylüyor çünkü.
Bak bu cümleyi ben söyleseydim başta sen olmak üzere yine kadınlar beni linçlerdi.
<laughs> Hı hı, hı
Tam ben söyleyecektim, tuttum kendimi. Bence hani mesela sana soruyorum ya şöyle olduğunda ben ne yapmalıyım ya da erkek ne yapmalı? Mesela sizin öyle bir sorumluluğunuz yok. Çünkü benim bir problem yaşadığımda yani erkek bir problem yaşadığında kadına ne istediğini açıkça söylüyor.
hı, hı.
Ama siz bir problem yaşadığınızda erkeğin anlamasını bekliyorsunuz. Nasıl çözeceğiz peki problemi?
Yok, bu şekilde çözülebilmesi pek mümkün değil de şimdi ülkemizde çok gizli bir katılıyorum.
Bana katılıyor musun?
Çok gizli bir manipülasyon var erkeklerin kadınlara karşı uyguladığı. Kadınlar artık eşlerinin onlara ya da partnerlerinin onlara of çok konuşuyorsun, yeter hadi tek kelimeyle özetle.
Demesinden o kadar gizli bir manipülasyon efekti duyuyor ki ben odama aldığım ya da işte örnek veriyorum diğer meslektaşlarımla konuştuğumda en çok duyduğum şey bu. Ya evet, bunların aynısını gidip eşime de anlatabilirim de üçüncü cümleden ya da kelimeden sonra şeye giriyor biraz daha. Tamam tamam hadi meseleye gel. Tamam dır dır yapma. Of, sürekli hep aynı şeylerden bahsediyorsun. Şimdi durum böyleyken kadın ne yapıyor? Sessizleşiyor. Bir tartışma olduğunda da kabuğuna çekiliyor. Bu sefer de niye kabuğuna çekildin? Ne istiyorsun benden?
Tamam.
Niye küstün? Bence bak burada katılır mısın bilmiyorum ama erkekler de ne zaman nerede ne istediğini bilmeyen varlıklar. Yani sürekli bizim onların algoritmasını ölçmemiz gerektiğini düşünüyorlar ve istiyorlar. O algoritma doğrultusunda da bugün hangisini göstereceğiz? Bunu mu gösterelim, bunu mu gösterelim diye bir isteğiniz var. Onu da tam anlamıyla yakalayamadığımız için bugün dırdırcı kadın mı olsam acaba eşimin kelime haznesinde yeterli yerim var mı yoksa yok bugün içime mi kapansam, hangisi acaba onun modunu düşürmeyecek diye bir şey de var. Ben kadın danışanlarımdan falan bunu çok duyuyorum yani.
Ben de erkeğin dırdırcı bir kadın, yani sen dırdırcı dediğin için dırdırcı.
Dırdırcı diyorsunuz çünkü.
Yani sen dırdırcı dediğin için ben dırdırcı diyeceğim. Bir erkeğin dırdırcı bir kadın isteyeceğini düşünmüyorum. Zaten dışarıda yeterince dırdırcı insan var. Eve geldiğimizde bence sessizliği
Dışarıdaki dırdırcı insanlar bizi ilgilendirmiyor ki.
buradan anlamışsınızdır.
<laughs> Bize ne dışarıdaki dırdırcı insanlardan.
Sustum. Haklısın karıcığım.
<laughs> Bizim hayatımızda dırdırcı insan yok mu?
5-10 bölüm önce şey demiştim ya, bu evde son sözü ben söylerim. Peki karıcığım diye işte yaşıyoruz. Neyse şöyle o zaman yapalım. Ben durumu toparlamak istiyorum bir erkek olarak ve kendimi de toparlamak istiyorum. Sen de kendini toparlamak istiyorsun. Sence travma sonrası, tartışma sonrası, psikolojik şiddet sonrası veya herhangi bir sorundan dolayı aldatmadan, incildiğinden, kalbin kırıldıktan sonra bu ilişkiyi nasıl toplayabiliriz? Ne yapmalıyız?
Şöyle, öncelikle bu bahsettiğimiz şey bizim bir önceki ilişkimizse yeni ilişkiye. Birincisi,
Hayır. Hayır hayır. Biz şu an seninle sevgiliyiz veya karı kocayız. Seninle tartıştık, ne bileyim seni aldattım, yalan söyledim, bir şey yaptım, kalbini kırdım, özel günün herhangi bir şey. Senin kalbini kıracağım, seni üzeceğim bir şey yaptım ya da benim kalbim kırılacağı, üzüleceği. Güven inşa, yani güvenimiz bozuldu, üzüldük, ağladık, kavga ettik. Bunu nasıl toparlayalım?
hı hı. Şimdi şöyle, konunun başlığını ben biraz şöyle ilerletmek istiyordum aslında. Biz daha önceki ilişkilerimizde travma yaşadıysak bunu bir sonraki ilişkilerimize nasıl yansıtmamalıyız ya da bunlar için ne yapmalıyız? Destek almalı mıyız, almamalı mıyız? Ama çok da güzel bir soru sordun. Travma tabii ki o ilişkinin içinde de aynen öyle.
Onu da ikinci soru yapayım şimdi hemen. Onu cevapla bunu.
Travma zaten o içinde bulunduğumuz ilişki içerisinde de travmatize olmuş olabiliriz ama şimdi Travmayı yaşatan kişi bir travma yarattığının, yani bir yaraya neden olduğunu, yaraladığının farkına varmalı her şeyden önce. Yaraladığının farkına varmayan hiçbir erkek, kadın gözüyle anlatıyorsam eğer, o ilişki içerisindeki travmaları iyileştiremez. Ve çok üzülerek söylüyorum ki erkeklerin nereden baksan %70'i kadınların çok duygusal varlıkları olduğunu, çok eften püften sebeplere kendilerine travma çıkardığını, psikolojik olarak sıkıntıları olduğunu, of, her şeyde kırılıyorsun, üzülüyorsun, ben trip atamayacak mıyım, benim kalbim yok mu, yok ben ağlayamıyor muyum, erkekler ağlamaz ki zaten trajedisinin içine de giriyor orada maalesef ki. Bundan kaynaklı zaten ne kadar yara açtığının farkına varmıyor.
Dünyaya bir daha gelsen benimle evlenir miydin?
Karşı tarafa evlenirdim herhalde ya. Yani niye ki? <laughs> Neden böyle bir soru sorma?
Merak et. Peki senin <clears throat> yo terapi takımı bu.
<laughs> İçten içten anlatınca konumu böldün. Cevap bile veremedim.
Biz senin öncesinde bu programı şey hesaplamıyoruz. O yüzden hoşuma gidiyor zaten konuşmak.
Evet.
Bence gerçek oluyor. O yüzden benim hoşuma gidiyor.
Çok doğaçlama zaten.
Evet.
Evet.
Şu ikinci sorum da şu. Biz seninle ayrıldık. Sorunları yaşadık, ayrıldık. Bir sonraki ilişkide ne oluyor? Ne yapmalıyız?
Eğer bir önceki kişi travmaya sebebiyet verdiğini düşünmeyip yarayı açık bıraktıysa, yani yaraladı ve kaçtıysa, tamam bıraktın gittin, ben artık başkasıyla birlikte olacağım ama senin de açmış olduğun o travmayı ne yapacağım?
Bıraktım ve gittim. Bıraktım ve gittim, evet.
Birincisi, yine bizim ülkedeki kadınların düşmüş olduğu en büyük hatalardan biri, henüz daha bir yara iyileşmeden yeni yara açma potansiyeli çok yüksek olan bir varlıkla tekrar eşleşmiş olmaları. Şimdi tabii ki yarasız bir şekilde bir yerde olmak ne kadar mümkün, soru işareti, hep yaralarımız olacak ama şimdi derin bir yara varsa o alanda, romantik bağlamımda, üzerine ben tekrar bir romantik bağ kurmaya çalışıyorsam o kişinin de oraya temas etme olasılığı çok yüksek. Yara bandı gibi görüyorum arada. Diyorum ki çivi çiviyi söker, bir şey olmaz. Ben bu yaranın üstüne bu bandı çekeyim, bir şekilde durur herhalde. Kan sızıyor, tutmuyor. Daha da mikrop kapıyor. Daha da büyüyor. Sonra üçüncüye, tekrar bir sonraki ilişkiye daha da büyük bir şey kalıyor. Birincisi, kişilerin süre vermeyeceğim. Hepimizin travmayı sağlıklı hale getirme biçimi de süresi de birbirinden farklı. Birincisi, eğer baş edemiyorsa bu süreçte kesinlikle bu konuyla ilgili bir destek alması. Bu destek alma sürecini yarıda kesmemesi, tamamlayana kadar, son noktaya gelene kadar duygularında artık yani o kişi olmadan hayatına devam edemeyeceğini düşünüyor. Yani kesinlikle o kişiyle artık sevgili olmak istiyor. Belki son noktaya gelene kadar o seanslarını devam ettirip farkındalığa kavuşması ve Yarasının en azından farkına vararak, o yaranın nerede olduğunu bilirsem ben orayı korurum değil mi? Sana göstermem ya da biraz gizlerim, şey yaparım. O yaram iyileşene kadar biraz böyle bir tutarım orayı. En azından bunun farkına varması gerekiyor ve şeffaflık ve netlik sınırlar diyoruz. Seni aldım hayatıma, bir önceki versiyonda aldatılmış olayım. Dedim ki ya bak ben bir önceki ilişkimde aldatıldım, o yüzden telefonu ters koymak, yok <laughs> anlamsız günlerde çiçek almak, böcek almak, o telefona cevap vermemek ya da seni kız arkadaşlarınla aşırı samimi görmem, benden bir şeyleri saklaman, gizlemen, ortadan kaybolman, bunlar beni tetikliyor. Ben bunları iyileştirene kadar senden ricam buna uyumlu davranman. Eğer davranabileceğini düşünmüyorsan şu an bir ilişkiye başlamayalım demek. Hem şeffafım hem de sana karşı bir sınır koydum. Farkındaysan farkına da vardım yaramın. Yaramı da sana aslında senden biraz sakındım, korudum. Bunlar en sağlıklı çözümler. Sonrasında zaten kişi seanslara devam ediyorsa sağlıklı hale gelir ve aldatılmanın da, yani terk edilmenin de, psikolojik şiddetin de, şimdi şöyle bir toparlayacağım, son cümlemi kuracağım. Bunlar bizim çok peşine düşerek kontrol edebileceğimiz detaylar değil ve bize bunları yapan biri varsa her şeyden önce bizi net bir şekilde sevmiyordur. Meselesi biz değilizdir, meselesi kendisidir, kendi iç dünyasındaki o karmaşadır. O zaman oradan zaten çabucak uzaklaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hiç de zaman kaybetmeye gerek yok diye düşünüyorum. Orada geçireceğin zamanı kendine ada, kendini iyileştir bence. Yara daha da derinleşmesin. O zaman oradan böyle hafif hafif kaçarak daha sağlıklı olarak sağlıklı partnerler tercih etmek diyorum ve son sözümü söylüyorum.
Şimdi <clears throat> söylüyor musun? Söyledin mi?
Söyledim, bitti.
Söyledim.
<laughs> Bitti, susuyorum artık.
Şimdi sen konuşurken biz yönetmenle göz göze geldik.
Yine bir 40 dakikayı aştık sanırım.
Ben bir gülümsedim. O şöyle bir işaret yaptı ve o kadar doğru noktalara değindin ki ve o kadar güzel şeyler söyledin ki ekstra soru sormama ve araya girmeme gerek kalmadı. Yönetmen bile karışamadı. Şimdi videoyu kapatmadan önce ben de belki benim gözümden birkaç cevap vereyim. Yarayı başka bir yarayla kapatmaya çalışmak o yaranın büyümesine sebep oluyor. Bazen insan istemese de, art niyetli olmasa da karşısındaki kişiyi yara bandı olarak kullanabiliyor maalesef. Özellikle bu çağda, bazı şeylerin daha kolay olduğu çağda bu işler biraz daha kolay oluyor. O yüzden benim bir erkek psikolog olarak söyleyebileceğim erkek veya kadın danışanlarımıza, içinizdeki yarayı kapatmadan bence karşımızdaki yarayı körüklemememiz lazım. İki tarafın da kabuk tutmasını beklememiz lazım. Bazen Tek başına kalmak büyük bir kalabalık yaratır. Bazen de bir kalabalığın içinde o yara varsa tek kalırsın ve hiç kimseyi bulamazsın. Ben teşekkür ederim hayatım. Çok güzel anlattın. Bölmeme, araya girmeme, ekstra soru sormam bile gerek kalmadı. Gerçekten bu konuda çok iyisin. Bu konularda video çektiğimizde ben pek yorulmuyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.